Ben bunu
Afiyet olsun. Tamam. Bir test yapacağız. İki tane ice tea'miz var, tamam mı? Birisi limonlu, birisi şeftalili. Şimdi bardağı ikisinden de koyacağım.
Bunu.
Tamam, ikisinden de koyacağım. Hangisinin tadını beğendiğini bana söyleyeceksin. İç tadına bak bakalım şeftalini. Keşke ağzına soksaydın. <laughs> Evet. Tamam. Bu şeftali. Bu da limon. Yavaşça. Hangisinin tadını daha çok beğendin?
Bunu.
Limonu mu beğendin?
Bunu değil.
Evet, en mantıklısını <laughs> yaptın. Bravo sana.
Anne.
Biraz yere döküldü, biraz üstüne döküldü. Şimdi onu silmemiz lazım. <laughs> Tüh.
Anne.
Canım.
Verdim.
Afiyet olsun.
Anne.
Canım.
Bir şey yok.
Bir şey olmaz anneciğim. Senin canın sağ olsun.
Sen burası. Ben bunu giyeyim.
Tamam. Yap bakalım bir bay bay.
Bye bye.
<laughs>